Bu mesleği seçme nedeniniz neydi?
Bu mesleği seçme nedenim köyde yetişiyorduk. Sonra bu işin çıraklığına başladık. Başka bir yapacak alternatif yoktu. Okuma imkanımız olmadı. Bu mesleğe çıraklığından başladım. 45 senedir yapıyorum.
Meslek hayatınızda sizi motive eden şey hem de zorluk yaşatan şey neydi?
Zorluk yaşatan şey <clears throat> aşağı yukarı yok gibi de yani imkanlar zorladı işte. İmkanlar zorladı. Gece gündüz çalışmak zorunda kaldık. Öyle başarılı olduk gibi.
Meslek hayatınızda hangi yanlış algılarla karşılaşıyorsunuz?
Esnaflarla çok yanlışlık oluyor. Mesela bir yere gidiyorsun malzeme şu kadar, bir yere gidiyorsun malzeme bu kadar. Müşterilere iş yapıyorsun, müşterileri çoğunu memnun edemiyorsun. İnsanlar çok değişti.
Hayır, şöyle bir şey, şöyle yetişmiyor. Tamam abi. Ne yetişmiyor biliyor musun? Şimdi devlet her yere 40 şey sunacaklar yani.
Ama çırak yetişmiyor.
Çırak yetişmiyor aynen. Aynen. Niye yetişmiyor? Adama 4 sene mobilya öğret ya. Bunu yapmasını öğret, kesmesini öğret, çizimini öğret. Yani öğret yani. Öyle olsun ki adam
Yoksa meslek güzel meslek.
Sizce bu mesleğin toplumdaki yeri ve önemi nedir?
Toplumdaki yeri çok, çok iyi yani. Gelen benim iş yaptığım insanlar buraya gelen ürünlerini görüyorlar. Hayran kalıyorlar.
Sizce sizden sonra bu meslek yapılmaya devam edecek mi? Bu mesleğin devam etmesi için gençlere ne gibi tavsiye vermek istersiniz?
Valla gençlerin bence üniversiteye gitmelerine gerek yok. Ya bir çıraklık gelip çıraklık görsünler ya bir meslek lisesinde okusunlar, liseden sonra devam etsinler. Ama bu mesleğin yürümesi lazım. El işçiliği farklı çünkü hazır malzemeden farklı, fabrikasyon işlerden.
Peki bu mesleğin devam edecek olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum ben. Düşünüyorum. Öyle böyle ama düşünüyorum.
Teşekkür ederim.